Şimdi bu akşam böyle biraz sürprizli bir çalışma, bir hediyenizle buluşturma çalışması olsun bu ve niyet vermenizi rica ediyorum. Çünkü bu akşam bu çalışmadan alacağınız o bilgi her neyse frekansınızı yükseltmek için en azından hadi 40 gün yapmasanız da Emine ile beni kırmayın. Bir hafta yapın. <laughs> Bir hafta yoğun yoğun bu çalışmadan çıkan bilginizi, enerjinizi, frekansınızı her neyse yanınızda alın. Bir arkadaş gibi onunla bir süre gezin diyeceğim.
Merakla bekliyorum.
Şimdi yavaşça rahat edebileceğin bir yere otur. Derin bir nefes al ve derin bir nefes ver. Burnundan al ve burnundan ver nefesi bu gece. Senden ricam bu. Biraz farklı. Burnundan nefesi al ve verirken daha uzun bir sürede vermeye dikkat et. Birkaç nefes böyle al ve kendini rahat, güvende hissettiğinde yavaş yavaş gözlerini kapat. Ve gözlerini kapattığında dış dünyadaki uyaranlara, seslere, hareketlere, her şeye de yavaşça kendini, alanını kapatıp iç gözünü açmaya başlıyorsun. Burnundan derin bir nefes al ve bu nefesle beraber ışık burnundan içeriye doluyor. Bembeyaz bir ışık. Ve nefesini dışarıya verirken bu ışık bütün karanlıkları toplayıp nefesinle beraber dışarıya gönderiyor. Bedenindeki bütün gerginlikler, ağrılar, varsa korkular, kıskançlıklar, kıyaslamalar, bir 5-10 dakikalığına hepsini bir yavaşça ışığa teslim et. Senin ışığa teslim etmen hiç tahmin etmeyeceğin kadar kolay. Sadece dene. Her nefesle bembeyaz bir ışık bedenini, enerji alanını kaplıyor. Ve dışarıya verdiğin nefesle bütün gerginlikleri, bahsettiğimiz düşük frekanslı duyguları yavaşça gönderiyorsun.
Düşünceler olabilir. Hepsinin gelip geçmesine de izin ver. Sadece rahatla ve gevşe. Bugün bu yayınla beraber hayatında yeni bir kapı açılıyor. Artık daha farkındasın. Duygularının, düşüncelerinin çok önemli olduğunu, onları boş veremeyeceğini farkındasın. Ve onların hepsi senin hizmetinde. Daha yüksek potansiyelinde bu hayatı deneyimlemek için onları kullanabilirsin. Onları yönetebilmen çok kolay. Bedenindeki dinginliğe odaklan, sessizliğe odaklan ve seninle yavaşça bir yolculuğa çıkıyoruz. Şimdi usulca bir ormanın kapısında olduğunu hayal et. Hava tam da istediğin sıcaklıkta. Ne çok sıcak ne çok serin. Bedenin konforlu, üstündeki kıyafetleri fark et. Son derece rahat ve ormana uygun. Yavaşça ormanda yürümeye başla. Ormanda yürüdükçe her attığın adımla beraber ayak tabanlarında dünyanın kalp ritmini duyuyorsun. Her attığın adımla beraber ayaklarının altından çıkan köklerle dünyanın merkezine kökleniyorsun. Sadece o doğa ve sen. Ağaçlara bak. Belki hiç görmediğin çiçekler var. Belki hiç duymadığın kuş sesleri. Sadece hepsini hisset. Ve bil ki bu ormanda boşuna bulunmuyorsun. Ormanın sana büyük bir hediyesi, bir hazinesi var.
Bunu bulmak üzere ilerliyorsun. Aramana bile gerek yok. Orman sana onu hazırladı. Ve yürümeye devam et. Sadece orada olmanın tadını çıkar. Daha yüksek bir frekansta yaşamaya niyet ettiğin bu akşamda ormanın sana hediyesi, unuttuğun, yolunu açacak, yüksek frekansa çıkmanı kolaylaştıracak bir şey olacak. Ama ne olduğunu ne sen biliyorsun, ne orman biliyor. Sadece yürümeye devam et. Ve usulca karşında o ormanın en yaşlı, en ulu, en yüce ağacı beliriyor. Usulca yaklaş ona. O kadar derinde ve yayılmış kökleri var ki her attığın adımda onun köklerini ayaklarının altında, toprağın altında hissedebiliyorsun. Ve tabanlarınla o köklerle temas ediyorsun. Müthiş bir güven duygusu veriyor sana. O güven ve huzur içinde ağaca yaklaş. Bütün bedenin, bedeninin etrafındaki alan beyaz ışık kaplı. Ve ağacın hemen dibinde bir sandık seni bekliyor. İşte daha yüksek potansiyeline, daha iyi versiyonuna evrilmen için sana hediye bu sandığın içinde. Usulca eğil, sandığın kapağını aç ve sana özel olan hediyeni gör. Herhangi bir şey olabilir. Bir çiçek, bir kuş tüyü, bir bebek, bir araba, bir bisiklet, her neyse. Bu tamamen sana özel ve biricik. Sadece o armağanla kal.
Ve ona baktığında hisset ne kadar çok destekleniyorum ve hiç yalnız değilim. Çok sevildiğini de hisset. Kalbindeki o hareketliliği fark ederek sadece o armağana bak. Biraz armağanınla kal. Sana mesajını, anlatmak istediğini, hatırlattığını şöyle bir hisset. Hiç acele etme hissetmeye. Ya da belki diyorsun ki bu ne anlamsız bir şey. Ben hiçbir şey anlamadım. Önemli değil. İlerleyen günlerde önümüzdeki 7 gün boyunca her gün bu armağanla temasa geçeceksin. Ve bu armağanın sana daha iyi bir potansiyelin, zenginliğinin, doyumunun, frekansın olduğunu hatırlatacak. Şimdi usulca armağanını al ve ağaca teşekkür et. Ormanın ruhuna teşekkür et. Yaratıcıya teşekkür et. Ve yavaş yavaş ormandan ayrılmaya hazırsın. Armağanın seninle beraber. Onu ister cebine koy, ister kalbine sakla, ister yanında tut bak. Ve yavaş yavaş ormanın çıkış kapısına doğru geliyorsun. Her adımınla dünyanın merkezine, kaynağına, dünya ananın rahmine daha da yüksek bir coşkuyla bağlandığını hatırlayarak ormanın kapısından çıkıp bu güzel duyguları, bu güzel armağanı yanına alıp şimdiki ana yavaşça gel. Hazır olduğunda bedenini hareket ettirip gözlerini açabilirsin.